Yeni model bağlamalarımızın seslerini elimizden geldiği kadar sizlere dinletmeye gayret gösterdik. İlk çaldığımız bağlama ekranda e, yönlendirmede mevcuttu zaten. Ardıç ağacından yapılmış. İkincisi, yani şu an elimde olan ise dut ağacından yapılmış bağlamadır. E, bunlardan arkadaşlar bayağı bir elimizde var. E, siz sipariş verdiğiniz zaman biz son kontrollerini yapıp ona göre bir tane içerisinden seçip sizlere gönderimini yapmış olacağız. Bunu da söyleyelim. Evet, e, bağlamalarımızın yanında klasik olarak bağlama metot kitabımız yer alıyor. Hediyesi, takım yedek teli, on adet mızrabı ve normal bir kılıfı mutlaka var arkadaşlar. Adet fiyatı olarak bin yüz lira adet fiyatı var. Türkiye içi kargo dahil olarak gönderiyoruz. İsterseniz n on bir nokta com üzerindeki mağazamızdan, isterseniz WhatsApp hattımızdan sipariş verebilirsiniz. WhatsApp'tan verilen siparişlerde bir miktarda indirim geçerli oluyor. Videonun altında açıklama bölümünde detaylarda yer alıyor. Evet, ben bağlamaları göstereyim sizlere fazla uzatmadan. İkinci çaldığımı ilk etapta göstereceğim. Dut ağacından yapılmış yaprak bir teknesi var. Bundan bayağı var elimizde. otuz dokuz kırk santim boylarında. Kapak ladindir arkadaşlar. Kapaklı ses çıkış yeri mevcut. Arka tarafta normal ses çıkış yeri ve eşik altımız mevcut. E, amfi vesaire cihazlara bağlayabilmeniz için. Sap ağacı akgürgendir komplesi. Sapın kenarlarına sedef çıta yaptırdık. Nokta işlemeleri var. Akgürgen veya normal gürgen ağacından yapılmış burguları yer alıyor arkadaşlar. Dut olan modelimiz bu şekilde. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Çalmadım ama dut olan modelimizden bakın birebir tekne kapak aynı. Sadece sap ağacı bu şekilde bete ağacından yapılmış olanlarda mevcut elimizde. Sap kenarları yine sedef çıtalı. Bunda sadece sap ağacı değişiyor. Aklınızda olsun. Bir de ardıç olanı gösterelim.
Teknesi ardıç ağacından yapılmış, otuz dokuz kırk santim boylarında yaprak bir tekneye sahip. Kapak ladin, kapaklı ses çıkış yeri, normal ses çıkış yeri ve eşik altımız mevcut. Amfi vesaire cihazlara bağlayabilmeniz için. Sap ağacımız akgürgen ağacından yapılmış. Yine dut ağacında olduğu gibi sedef çıtalarla e, yan tarafı yapılmış. Yani sapın yan tarafı. Noktalar var, işlemeler. Yine akgürgen ağacından yapılmış veya gürgen ağacından yapılmış burgular yer alıyor. Bu ardıç modelinin de birebir aynısı, yani teknesi ardıç, kapak ladin. Sadece sap ağacı bete ağacından yapılmış olan bu modeli de var. Koyu kapak isterseniz birkaç tane de koyu kapak olanlardan var. Komple koyu olanlardan da var. Ayrıyetten bize bildirebilirsiniz siparişinizi. Evet, dediğimiz gibi saydığımız hediyeleri ve Türkiye içi kargo dahil olarak bin yüz lira adet fiyatı var. Bağlamaların elimizde bayağı bir var. Siz sipariş verince biz rastgele içinden seçip size gönderimini yapacağız. Alıcılarına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Diğer bağlamalarımızda, yeni ürünlerimizde, yeni çıkacak e, ürünlerimizde görüşmek dileğiyle diyoruz. Herkese başarılar. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.